Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Bed Wars oynuyoruz. Hadi başlayalım. Başlat. Tamam, başlat başlat.
Tamam, başlatıyorum. Askon gel. İki kişilik. Let's go bro. <laughs> Şimdi şey yapmam yok mu lan? Neyse, yapmayacağım öyle bir şey. Ay, yeşil takım olduk. Very good. Aa, yeşil takım. Şaka. Gel al bak. Hemen rush. Rush yap. Direkt rush.
Oğlum daha 22 tane olacak. Ben bir şu camı kapatıyorum.
Tamam, rushla hadi rush. Bak yün al, yün al.
Bekle.
Bak rushla, adamlar geliyor.
Geliyor.
Gelmiyor da gelir ya. Hadi bak, bir tane altın elma al. Biraz da yün al.
Ha, biliyoruz oğlum işimizi.
Yok kanka, bilmiyorsun ya. İlk defa oynamıyor musun sen?
Yok, oynamıyorum. Ulan
Bak adam rushlamış işte, ben dedim sana.
ben yılların oyuncusuyum oğlum. Oğlum sen yokken bu oyunda ben vardım ben.
Kanka nerede?
At aşağı.
Güzel güzel, bak şu an rushlamanın sırası. Rush gel, çabuk gel. Çabuk gel.
Bir de bir adam akıllı yol çeker ya.
Rushla.
Ben tıklayamıyorum. Hah. Mouse'um bozuluyor benim ya.
Koç koçu.
Bekle.
Ya oğlum botlara bak.
Ya botlara bak.
Aa, öldüm. Bir şey olmaz ya. <laughs>
Kırdım onların yatağını. Kırdım yataklarını.
Tamam bekle, ben şey yapacağım.
Birisi öldü.
Yanlış.
Birisi öldü. Birisi öldü. İkisini de öldürdüm.
Tamam.
İkisini de öldürdüm. Bitti. Bittiler. Aa! Kanka bizim base'e bir tane adam geliyor. Koş! Tut oraya.
Sıkıntı yok. Adam yok. Adam orada. Okey dur.
Birisini kaçırmışım. Gel buraya. Gel buraya.
Ne yapıyorsun lan? Aldım.
Gel buraya.
Aldım.
Helal helal. Oo sen zırh falan çekmişsin. Az bana biraz demir ver.
Al, al şunu.
Az bana demir ver.
Al şunu. Al şunu.
Demir ver.
Al şunları da al.
Ver şunu bana. Biraz da şundan ver.
Bir tane altın versene.
Bir tane altın hiç yok.
Tamam, gerek yok, verme. Blok al. Blokum yok.
Bekle, ne alacaktım lan ben? Dur yemek yiyeyim.
Blok al. Blok. Blok lazım. Rushlayacağız, gel.
Tamam aldım.
Ne kadar aldım? 48 var bende.
Ben de 83.
Bu arada ben biraz merdiven aldım. Çünkü neden olmasın.
Altını kırmam yok mu?
Kırma lan, demir şeylerim var.
Of çok zevkli.
Ben demir şeylerim var, kırma.
Altını kırmam çok yani eğlenceli olurdu. İçerik olurdu.
Yürü git anladım.
İçerik ne olur ya? Şöyle arkadan bir bıçakla. Gel lan çocuk.
Lan elmasları aldım. Büyü basıyorum, keskinlik basıyorum mal.
Ege öyle olsun.
Keskinlik.
Hadi bas bakalım. Bak keskin kılıçlar. Şimdi şey aç. Ama biz hiç şey almadık.
Onu işte.
Ulan bir kazma falan al.
Aa oğlum.
Balta.
Bekle be.
Sen balta al. Balta al. Balta al.
Ben de ikisini de aldım ben. İkisi de var.
Ben TNT aldım.
Nerede şey? Nerede? Bana 4 tane şey versene.
Şöyle. Ha?
Altın. Bana 4 tane altın lazım.
Yok ki bende şey aldım. Ben TNT aldım, gel boş ver.
Tamam sen TNT'yi al bekle.
Sen blok al sen de gel. Blok al gel. Kazma gerek yok o kadar. Kaz. Oğlum bak mide gitmemiz lazım. Adamlar elmas set çekerse biz biteriz.
Ya sen çek çek. Ben bir şey uğraşıyorum.
Tamam o zaman ben zümrüt kasacağım. Aa biri beni okla vurmaya çalıştı. Hain. Oha oha adam elmas set. Koş. Koş kanka koş. Kanka bizim midde korumada ol. Adam her an gelebilir. Adam peşimde.
Geliyor adam, geliyor. Adam geldi.
Midde mi?
Öldürdük bizim base'i. Öldüm ben.
Oyala yeter.
Yatırdım ben aşağı. Elmas setliği öldürdüm.
Bekle geliyorum geliyorum geliyorum.
Kanka elma... Oğlum sen gelene kadar ben elmas setliği öldürdüm.
Harbi mi lan? Yatak gitmemiş kral aşırı iyi.
Kapladım kapa.
Dur TNT atayım şuraya.
Ha.
Bir dakika.
Ölüyordum lan.
Kanka TNT atıyorum şuraya bir tane, tamam mı?
Yeah. Olsun gücümle. Kanka bak bak. Bakıyor mu bana? Olsun gücümle.
Aa aa.
Bana
Görünmezlik almış şerefsiz. Oha oha oha. Aga ben sana mide rushlayalım ne?
Gel güle. <coughs>
Skywars girelim boş ver.
Tamam tamam. Tamam. Yapıştır.
Mide rushlayacaksın işte. Mide rushlamazsan olmaz.
Sky artı yapıştır. Bekliyorum seni.
Bekle. Şeyde oyuncu aktif.
Tamam.
Bu ne lan? Bu ne ya? Başka bir şey girelim. Adam yok. Adam kıtlığı yaşanıyor.
Geliyor geliyor, birazdan geliyorlar. Adamların daha oyunu bitmedi ki ya.
Bana.
Bekle.
Kalın boş ver.
Lan neden?
Ne girek? Neden? Kaplumbağa deden. <laughs> Survival Eguası bir oyuncu oynuyor. Aga be.
Tek varsa oynanmaz oğlum. Tek varsa oynanmaz.
Bedwars gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Oğlum ya Göktürk de gelsin de 3 kişilik girelim.
Okey yok, buna inmiyor.
Bak kanka. Şöyle bir şey yapalım mı bak? Ben farklı bir takıma geçeyim. Team olalım sonra.
Yok oğlum ya.
Aynı takımdan olmayalım ama team olalım.
Hayır hayır.
<laughs> Toksiklik ama olsun yani.
Ya gel
Merak ettim. Win trader'lık falan filan. Anlarsın ya.
İstiyorsan 1 vs 1 1 vs 1 atabiliriz.
Bilmiyorum ya, yok şimdi bu.
Hadi be be yaparsın oğlum. 2 ve 2 kaldınız. Zaten ben bayağı bunların canını indirdim.
Ohio gibi bir şey olsun. Kombalelin Tezi. Ehniyene. Aa, caps lock'u kapadım. Ben geçen reklam yaptığım için 3 gün ban yedirdim. Aha. Yedim tabii ki de oğlum. Nasıl yedir? Sağ
Ne şey yaptın? Ne yaptın?
Aga rush rush artık rush. Bak bir altın elma, bir taş kılıç, yün dem yün. Bak.
Kanka bu arada şey, hala videodayım.
Hadi bak adamlar rushlamış da. Defans için gel. Gel bak. Aga adam burada, gitme. Nereye gidiyorsun?
Ana! Hangi ara geldiler lan bunlar? Aa.
Aga bekle bekle.
Adamsın. Demir attı adam.
Aga alırız da yani sıkıntı. Al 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 şimdi onu al.
Patlattım onu. Elmas.
Bekle ben alacağım onu. Rush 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 rush. Öldür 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 öldür.
Patla.
Şimdi rush.
Bum.
Rush. Topla onları, topla. Topla şimdi yün al. Ben merdiven aldım. Merdiven aldım. Bak şimdi yukarı çekmek yukarı çıkmak için yol açacağız.
Tamam hadi devam devam devam.
Adam geldi, adam geldi.
Gördüm lan benim kafama.
Adama vurdum biraz. Vurdum biraz. Canı az kaçacak.
Alacağız, alacağız, alacağız. Dur dur dur. Ben şöyle gold apple aldım.
Lan iki yerden sıkıştırdılar adamı ya.
Olmaz aga, ben 2v1 atarım. Yok kanka. Biz 1v1 1v2 adamız. Kaçmayız oğlum. Ya işte ya.
Şeyi koyacak, şeyi koyacak, şeyi koyacak. TNT, TNT.
Hayırdır lan? O iki kişi dalıyor, hayırdır.
Öldüm.
Öl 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 öl.
Öldüm.
Aga biraz geç kaldık. Rushlayacaktık, olmadı. Bak hemen.
Tam sıkıldım ben.